Tiroid hastalıkları genelde herhangi bir şikayet yapmadan belirti verirler. Sıklıkla bizim gördüğümüz halsizlik, yorgunluk olması, boyunda şişlik hissi, bazen boyundaki lenf bezelerinde büyüme gibi şikayetler olabilir. Tiroid bezinin az veya çok çalışmasına göre belirtiler çeşitlilik gösterebilmektedir. Hipotiroidi yani tiroid bezinin az çalıştığı durumlarda halsizlik, yorgunlukla beraber saç dökülmesi, kaş dökülmesi, kilo alma, ödem, karında şişlik gibi şikayetler olabilmekte. Hipertiroidi yani tiroid bezinin fazla çalıştığı durumlarda ise genellikle saç dökülmesi, çarpıntı, terleme, el ayak titremesi gibi şikayetler görebilmekteyiz. Tiroid nodüllerinde kanser ihtimali %5 ile 10 arasında değişmekte. Şimdi tiroid nodüllerinin hangilerine tiroid ince iğne aspirasyon biyopsisi yapılması gerektiği önemli bir konu. Bizim genelde tiroid ultrasonunda 1 santimetrenin üzerindeki nodüllere tiroid ince iğne aspirasyon biyopsisi ile değerlendirmekteyiz. Tiroid ince iğne aspirasyon biyopsisinde kanserli çıkan ya da kanser şüphesi çıkan nodülleri ameliyat ettirmek gerekmektedir. Tiroid kanserinin ilk tedavisi boyunda tiroid bezlerinin ve boyundaki lenf bezlerinin alınması, daha sonra radyoaktif iyot tedavisi adını verdiğimiz halk diliyle atom tedavisi yapılması gerekmekte ve hastaların ömür boyu tiroid ilacıyla takip edilmesi gerekmektedir. Tiroid ilaçları kullandıktan sonra hastaları 6 aylık aralarla ultrasonografi, hormon profili ve tiroglobulin düzeylerini takip etmekteyiz. İyot eksikliği önlenebilir guatr hastalıklarının en önemli sebebidir. İyot eksikliği olduğu zaman tiroid bezleri büyüyerek yani guatr oluşturarak cevap vermektedir. İyot eksikliği dünyada 1 milyara yakın kişi iyot eksikliğinden şikayetçidir. İyot eksikliği genellikle aldığımız gıdalardaki iyot miktarının az olmasından kaynaklanmaktadır. Ülkemizde ve dünya ülkelerinin çoğunda tuzlar iyotlanmakta. Böylece iyot eksikliğinin önüne geçilmeye çalışılmaktadır. Özellikle gebelik döneminde iyot eksikliği olanlarda çocuklarında zeka geriliği ve gelişme geriliği görülebilmektedir.